Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer konumuz tabii ki e, WoW Token veya Gold değil. E, sadece kayda geçmesi adına bakmak istedim ne kadar diye. E, benim esas konuşmak istediğim konu bu yeni gelmiş olan event. Yeni gelmiş olan eventle birlikte yeni gelmiş olan dungeon tabii ki. E, şimdi önce bir şu event nerede başlıyor ona bir bakalım. Şurada riftler burada açılıyor. <clears throat> Bu şimdi aylık mı veya haftalık mı bilmiyorum. E, fakat satıcılar burada duruyor ve ben bunu dün de yapmıştım. E, bu sabah da yapmıştım. Çok basit. Aslında şey gibi düşünebilirsiniz bunu. E, Zalera Cavern'ın orada hani bir tane event vardı ya, hatta haritada göstereyim bir saniye. İnsanlar burada toplanmış bile. Şurada bir event başlıyordu hatırlarsanız. on ikide on iki yaptığınız zaman mor bir kutucuk veriyordu. Şimdi burada farklı satıcılar var. Bu satıcılar bize işte binek olsun, e, trinket olsun vesaire veriyor. Tabii ki şimdi e, oyuna ne bileyim hani başından beri oynayıp, hani başından beri dediğim kastım aslında Dragonflight'ın başından beri oynayan, yani sıklıkla oynayan ve işte artık Heroic Dungeon'lara vesaire, e, aman Heroic Dungeon demişim. Heroic Raid'lere ve Heroic Myth-, Mythic'lere falan giren ya da işte Mythic Raid'lere giren daha doğrusu. E, bununla pek fazla ilgilenmiyordur. Onun için ilginç olan ku-, kısım tabii ki binekler, işte petler vesaire ya da işte transmog'tur. E, aynı zamanda da bu aslında bir nevi yine, hani yine söylüyorum bak bunu, e, bir basitleştirme, bir catch-up mekaniği. Özellikle yeni yetmiş olan, e, insanlar için. E, bu, bunu Blizzard, e, sıklıkla yapmaya başladı ve bu güzel bir şey. Böyle şeyler eskiden yoktu. Örnek verecek olursak mesela burada şimdi dediğim gibi bir event oluyor. Bu eventi tamamladıktan sonra böyle hani eventi yaparken böyle bir bar birikiyor tepede, tamam mı? O bara full ulaştığınız zaman işte ya, e, yeşil, mavi veya mor kutu alabiliyorsunuz. Şu anda yeni olduğu için tabii çok aktif olarak kullanılıyor. Ee, sıklıkla mora ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda son, yani o bar dolduktan sonra bu orta alanda bir portal açılıyor. Portala girince bir boss'la karşılaşıyorsunuz. Ve haftalık bir görev var şuradaki, şuradaki elemanda. Şundan. Onu aldığınız takdirde size bir tane böyle kapsül veriyor. Tamam mı? Bu kapsülle buradaki itemleri alabilirsiniz. Şimdi bu itemlere ön-, gelmeden önce ben bu, e, ufak bir şekilde bir şu yeni dungeon'a değinmek istiyorum. Yeni dungeon'ın adı, e, Dawn of the Infinite. Buradaki loot table'a baktığımız zaman dört yüz otuz yedilik düşürüyor ve bu direkt Mythic'ten başlıyor. Yani bunun normal modu, heroic modu yok. Direkt Mythic'ten başlıyor. E, diğer dungeon'lara baktığımız takdirde. Burada mesela diyelim ki Mythic'i seçtiğimiz zaman görüyorsunuz ki üç yüz doksan sekiz. Şimdi eğer sorarsanız işte Koray, ben yeni yetmiş oldum. Bu e, dungeon'a girebilir miyim? Hayır dostum, giremezsin. Yani girersin girmesine ama e, direkt ölürsün veya di-, part, yani di-, diğer insanlar tarafından muhtemelen alınmazsın ki ben de alınmam. Çünkü item level'im yetersiz. E, şimdi aslında bir artı bir toplamamız gerekiyor. Şimdi görüyorsunuz ki dört, dört yüz otuz yedilik item level'lik item düşüyor burada. Yani bu ne demek oluyor? E, tabii ki de bizim item level'imiz dört yüz otuz yedi olmak zorunda değil. Öyle olması çok saçma olurdu. Zaten anlamsız olurdu, mantıksız olurdu. Hani bir upgrade olmadıktan sonra ne diye gireceğiz buraya? E, buradaki itemlere şimdi tekrar değinecek olursak, benim tahminim hani minimum seviye diyeyim, minimum seviye dört yüz yirmi dört. Tamam mı? dört yüz yirmi dörtlük bir, e, total bir item level score'a sahipsen, hani ben mesela dört yüz on sekizim, o zaman oraya girebilirsin, bir grup kurabilirsin. Tabii muhtemel alınmazsın, e, insanlar tarafından. Yani kendi grubunu kendin kurmak zorundasın. Çünkü neden? Baktığımız zaman bu, e, Dungeon Finder'da mesela bak buradaki insanların çoğu işte artı on beştir, artı yirmidir, bilmem nedir, carttır curttur. Yani hızlı bir şekilde girmek istiyorlar. Hızlı bir clear istiyorlar. E, haliyle hani low item level olduktan sonra, e, böyle insanla da karşılabil-, karşılaşabilirsin. Yani, e, Mythic Raider skoru işte düşük olan vesaire falan. Ya da dediğim gibi kendin grubunu kurarsın. Start a group dersin. Kendin a-, adamlarını seçersin veya arkadaşların varsa arkadaşlarınla oynayabilirsin, girebilirsin, yapabilirsin. Eee, <clears throat> buradaki şimdi itemlerin, e, veteran vermesinden dolayı, e, veteran tamamladıktan sonra, yani veteranı full upgrade ettiğinde dört yüz yirmi dört ediyor. Burada görmüş olduğun gibi yüzüğümde. dört yüz yirmi dört olursan full dört yüz yirmi dört olursun yani. Bütün bu her şey çektiğinde dört yüz yirmi dört olursun. E, aynı zamanda tabii buradaki, e, hani buradaki, e, Time Rift eventinde son boss da item düşürebiliyor. Mesela bana bu son boss bunu düşürmüştü. Bu sword'u düşürmüştü. Benim için gereksiz ama yine de hani düştü. Daha satmadım size göstermek için. E, aynı zamanda da bu chest'i ben buradaki, e, coin'le aldım. Yani buradaki coin'le aldım. Onun sebebini de göstermek istiyorum. Hani diyorum ya, basitleştirdiler. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Eskiden mesela, e, raid'e girmeden asla ve asla hiçbir şekilde, e, tier set item'ine sahip olamıyordunuz. Şimdi gel gelelim ki ben diyelim ki hiç raid'e girmiyorum. E, hatta hani şeyde, e, Looking for Raid'e de girmiyorum. Hani buradaki Raid Finder var ya, oraya da girmiyorum desek. Buradaki bir zımbırtı var, tamam mı? Burada mesela size şu chest'i koyayım bir buraya. Burada belli başlı bir, e, Reascend Shadow Flame Shard zımbırtıları var. E, bunlar Nasıl diyeyim size, galiba haftalık mı ne geliyor bunlar galiba. E, artı yeni bir karakter açmaya karar verdiniz mesela. Bu haftaya kadar ne biriktirdiyseniz o karaktere de geliyor. Yani yetmiş o, o karakterinizi yetmişe getirdiğiniz zaman onda o karakterde olacak bu zımbırtılar. Ve dediğim gibi buradaki o oradan çekmiş olduğum veteran item'i buraya koyduğum an yine veteran oluyor olmasına ama bir set item'i oluyor. Yani bana e, şeyden, bu en son çıkan raid'den, e, Aberrus'tan gelen bir set item'i veriyor bana ve bu muazzam bir şey. Yani bu muazzam bir şey gerçekten. E, ama tabii ki hani sırf bunu mu yapacağız biz bütün gün? E, elbette hayır. Önceki videolarımı izlediyseniz zaten söylemiştim. Hani Valdraken'de, hatta eğer izlemediyseniz yine göstereyim size. E, Valdraken'de bizim meşhur bir e, yine haftalık bir e, eleman var. O elemanda onu yaptığımız zaman beş tane sadece Heroic Dungeon istiyor bizden. Çok basit yani. beş tane Heroic her türlü yaparsın. E, size ya bir kutu veriyor ya da upgrade etmeniz için bu crestlerden veriyor. E, tabii ilk başta kutuyu almanızı tavsiye ederim ki item level'inizi bir an önce, yani hem item level'inizi hem gücünüzü bir an önce yukarı çıkarsın diye. Tabii bir de Zaralek Caverns'teki günlük görevler, açık dünyadaki günlük görevler vesaire, onları da yapabilirsiniz. Hani eğer şu an şey değil mevzu, hani gold kasmak vesaire değil. Şu anda sadece kara- karakterimizi nasıl geliştiririz daha daha hızlı. Buradaki e, abladan alıyoruz görevi. E, bu e, dört yüz on beşlik şeyi. Zaten bunu yapıyorsanız eğer ve birkaç defa yaptıysanız o dört yüz yirmi dördü de çok rahat bir şekilde aşar ve geçersiniz. E, tabii bu da yetmiyormuş gibi aynı zamanda şurada mesela yine haftalık Fyrakk Assault event'i var. Buraya gidiyorsunuz abicim. E, orada mobları vesaireleri kesiyorsunuz, görevleri tamamlıyorsunuz. Bu Fyrakk'ın Fury'si dolduğu zaman, yüzde yüze geldiği zaman e, Fyrakk geliyor arkadaşlarıyla ve bir tanesi iniyor oraya. Onu kestiğiniz zaman yine sağlam bir tane item düşürebilme şansınız var. Ve tabii ki de e, bu da yetmiyor. Zaralek Caverns'te gittiğiniz zaman burada e, yine işte bu ortadaki event olsun. Eğer on ikide on iki yaparsanız yine mor bir şey düşürebilirsiniz. Aynı zamanda bak burada mesela yine bana bir tane One Hand Sword veriyor. E, One Hand Sword'dan bahsetmişken mesela ben e, Fury Warrior'ım, tamam mı? Benim e, amacım e, two hand takmak. Yani one hand'le benim işim yok. E, Arms Warrior da olsam two hand takarım. Fury de olsam e, two hand takarım. Sadece e, Protection Warrior olursam eğer o zaman one hand benim için önemli. Ama gel gelelim ki mesela diyelim ki Dungeon'a kayıt oluyorsunuz, tamam mı? Dungeon'a girdiniz. Veya Mythic e, Dungeon'a girdiniz. Fark etmiyor.
Şurada sizin isminiz yazıyor ya yukarıda. Oraya sağ tıkladığınız zaman Loot Specialization var. Burada seçebilirsiniz. Ya ister Arm seçersiniz, ya Fury seçersiniz ya da Protection seçersiniz. Ben size daha önceki videolarda bir link bırakmıştım. I C Vine sitesinden bakabilirsiniz. Ben şu an hep ezbere bilmiyorum. Bütün class'ların hangi main statları hangisi bilmiyorum. Ama benim en önemli statlarımdan biri Haste mesela. Ve bu birçok class'ta da zaten önemli Haste. Haste ne işimize yarıyor? Ee, Haste'imiz attack speed'imizi, bir de işte spell casting speed'imizi, yani spell'imiz olmadığı için ama attack speed'imizi arttırıyor ve cooldown'un resetlenmesini sağlıyor. Bu bizim için önemli bir şey ki e, skill'lerimizi hızlı hızlı kullanabilirim, daha çok kullanabilirim diye. E, <clears throat> burada bir de şöyle bir şey var. Mesela hani Heroic Dungeon'a girdiğim zaman ve işte L F R'ye, hani L F R'den kastım e, Raid Finder'a girdiğim zaman işte mesela pot'tur, yiyecektir vesaire kullanmıyorum. Mesela görüyorsunuz üstümde mesela bir yiyecek buff'ı var, tamam mı? Bu yiyecek buff'ı e, cooking olduğu için bende yani yan meslek olarak, hatta bir dakika şurada gösterebilirim. Mesela bunlar iki tane secondary meslek, yani yan meslek diyebiliriz. Ana mesleğimiz, hani ben burada daha hala bu blacksmith'i çıkarmadım ama kasmadım da, gereksiz bir hani zaten. Ee, bunu hani bu, şu kısmı, şu üst kısmını e, şey yapın. Görmezden gelin. Şuraya odaklanın. Cooking'li fishing var. E, cooking'imi mesela yükselttim ve orada yiyecekler vesaireler yapabiliyorum. Bana yetecek kadar mesela işte bu yiyeceği yapıyorum. Bana ne veriyor? Bir saat boyunca e, Critical Strike artı Haste veriyor. altmış yedi puan. Yani bak bu şeyle e, şey e, e, yüzde olarak düşünülmesin. Puan olarak düşünülsün ki öyle. E, bunu veriyor. Tabii daha farklı yiyecek buff'ları da var. Yani sizin class'ınıza özel yiyecek buff'ları vesaireler var. Aynı zamanda dediğim gibi A H'den e, potlar, flask'lar vesaire de alabilirsiniz. Bunlar ama daha üst seviyelerde için. Yani Mythic Raid yapıyorsanız veya ne bileyim e, artı yirmiyi zorlamaya çalışıyorsanız Mythic Dungeon'larda, o zaman kullanırsanız kullanırsınız. <clears throat> Aynı zamanda da e, mesela Mythic Dungeon'a değinmişken şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mythic Dungeon'larda her hafta böyle bir e, debuff var, tamam mı? Debuff, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer, eğer ki hani Melee'seniz, yani yakın savaşçıysanız, uzak savaşçıysanız, tanksanız, işte heal'seniz bunlara gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi buff'lar ne var diye. Çünkü eğer grup kuruyorsanız ona göre grubunuzu kurarsınız. Eğer grup kuran siz değilseniz zaten e, hani bazen diyorsunuz ya işte alınmıyorum gruba vesaire. Bu tabii bir etken de aynı şekilde Raider I O'nuzdan kaynaklanıyor. Mesela benim şu an nasıl düşük. Çünkü ben bunu daha e, Diablo gelmeden bu yeni season gelmişti. Bir iki oynayayım dedim. Kendi taşımı yükseltmeye baktım. Sonra da direkt bıraktım çünkü Diablo geldi. E, WoW unutuldu. Yani kenara atıldı daha doğrusu benim için. E, şu anda da zaten yirmisinde biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. E, Diablo'ya da yeni season geleceği için ben full orada olacağım. E, her neyse konumuza geri dönecek olursak burada mesela ne diyor? Diyor ki boss olmayan düşmanların yüzde yirmi canı daha fazla artı yüzde otuz daha fazla hasar veriyor. E, kom, hani şeydeyken, combat'tayken e, sıklıkla yerden böyle ateş zımbırtıları fırlıyor. O da size hasar veriyor üstünüzden geçerseniz. Bir de aa, bu neymiş? Ha, öl-, öldürmüş olduğunuz, e, moblardan böyle bir ruh, ruhumsu bir şeyler çıkıyormuş, tamam mı? Bu da aynı zamanda hani bunlar et gibi düşünebilirsiniz. Bosslarda mesela etler gelir ya, işte onun gibi düşünebilirsiniz. Sadece öl-, öldürmüş olduğunuz, e, moblardan çıkıyor bunlar. Ve onların, e, belli başlı bir atağı var. Onu durdurmanız gerekiyor. Interrupt etmeniz gerekiyor. Ama normal moblara, tekrar normal moblara dönmeniz gerekiyor. Yani hasar bunlara vermeyeceksiniz. Yani hasarı bunlara değil, asıl hasarı normal moblara verdik. Yani ilk, e, şeyiniz, ilk önceliğiniz normal moblar olmalı. Ama tabii, e, bunlar, bunların da önceliği var. Şöyle ki dediğim gibi ataklarını interrupt etmeniz gerekiyor. Yoksa o moblar ölmez. Ve dediğim gibi hafta mesela ben bu videoyu bugün yayınlıyorum ama birkaç gün sonra işte çarşamba günü yine reset geldiğinde bu yine değişmiş olacak. Yani Mythic Dungeon'a girmek istiyorsanız, Mi-, Mythic'te farmlamak istiyorsanız bu tarz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, yani ben mesela geçenlerde bir, e, şey izlemiştim, bir video izlemiştim yabancı bir, e, yayıncıdan. Eee, oyun, WoW'un oyuncu dostu olmadığını söylüyor. Yani ben bu yorumlara artık yorum yapmıyorum açıkçası dostlar. Çünkü yani adamlar daha ne yapsın yani? Hani, hani kıyaslanacak oyun olsa diyeceğim hadi neyse. Ama kıyaslandık, hani mesela diyelim ki söz konusu atıyorum P V P, tamam mı? Kıyasladıkları oyunlar, örnek vereyim LoL veya C S. Ya dostum, LoL'ün hani şey e, hani yapısı vesairesi bambaşka. E, C S desen zaten F P S oyunu. E, LoL desen MOBA, bu M M O. Yani neye göre kıyaslama, hani ne yapsın Blizzard? Bize full artı full e, e, kasılmış bir karakter mi versin? Öyle bir şey asla olmayacak. Yani öyle bir şey öyle bir şey asla olmaz, olmayacak da. Bu hani bu, bu oyunun amacına, mantığına ters bir şey. Burada oy-, bunu oynamak istiyorsan karakterini açacaksın. Ee, karakterini öğreneceksin. Kasa, kasarak, level atlayarak, bakarak, ederek. Hani biz de e, anamızın karnından direkt Warrior'ı bilerek çıkmadık. Ki o zamanlar WoW yoktu. A- anladınız ama siz benim ne demek istediğimi. Yani bu yüzden birazcık gerçekten insanın kendisi de istemesi lazım. Birazcık araştırması lazım. Farklı kaynaklara da bakması lazım. Ona göre de oynamak oynamak zorunda. Tabii ki de e, hani fazla rotasyonlar, fazla skill'ler vesaireler olabilir. O hani buna katılıyorum ama eğer gerekiyorsa yapacak bir şey yok. Sonuçta o karakteri oynamak isteyen sen, ben, o, bu, şu yani. Hani bu yüzden de ben yine diyorum arkadaşlar, yani bakın yine böyle güzel bir event geldi. Yani insanlar hiç e, raid'e girmek zorunda kalmadan vesaire olmadan, e, gereksiz saçma sapan şeylerle muhatap olmadan rahat rahat ilerleyebiliyor, karakterini kasabiliyor, güçlendirebiliyor. Hani ben, ben zaten daha önce söylemiştim. Dediğim gibi benim için World of Warcraft zor bir oyun değil. Bu oyunu her zaman söylediğim gibi zorlaştıran sırf oyunculardır. Yani şu noktadan eğer boss sana diyorsa şu noktadan şu noktaya gitmen gerekiyor. Yani Deadly Boss mod kullanıyorsan bu bir add-on ve add-on sana diyorsa buradan buraya git veya işte alandan çık vesaire. Sen bunu yapmıyorsan ve bunun yüzünden ölüyorsan hani burada oyunun bir zorluğunu ben göremiyorum. Burada oyuncunun e, hani taktiklere uymadığını, taktikleri umursamadığını, taktiklerle ilgilenmediğini görüyorum. E sonra ölünce de ay ne zor bir oyun, ne saçma bir oyun, ne bilmem ne bir oyun deniliyor. Ben dediğim gibi hani bu tarz şeylerle muhatap olmak istemiyorum. Zaten bu yüzden de raid'e falan vesaireye de girmiyorum. Yani ben çok uzun zaman raid, raid, raid'lere de girdim. Raid liderliği de yaptım. E, grupta topladım vesaire de yaptım ama artık o stresi, o kavgayı, o gürültüyü, o saçmalığı e, ben uzak durmak istiyorum ya. Zaten dediğim gibi ödüllendiren, ödüllendirilen bir şey de yok. Anladın mı? Yani mesela diyorum ya size, önceden raid'e girdiğiniz zaman Orada sırf mesela şeyi alıyordunuz. E, tier setleri alıyordunuz. Bu şu anki gibi değildi. Sen mesela diyelim ki güzel bir şey aldın. Bir e, ne bileyim full artı full oldun. Tamam mı? Ee, ana şehirde durduğun zaman, böyle bineğin üstüne binip durduğun zaman insanlar gelip seni böyle inceliyordu, bakıyordu, inspect yapıyordu. Yani adımına sağ tıklayıp ondan sonra burada inspect zımbırtısı çıkıyordu, bakıyordu. Aa adama bak, oyunu oynuyor harbiden falan deniliyordu. Artık kimse kimsenin umurunda bile değil. Çünkü herkes her şeye sahip olabiliyor. Yani diyeceksiniz ki şimdi yok herkes her şeye sahip olamıyor. Yok, olabiliyor. Parası olan mesela gider basar. Diyelim ki Mythic Raid'e mi girmek istiyorsun? Zibilyon tane üçüncü parti progra- e, şeyleri var, siteleri var. Oraya gidiyorlar, parayı basıyorlar, kendilerini çektiriyorlar. Avrupa'da çok büyük bir şey değil bu. Ee, çok büyük bir rakam değil bu. Yani o yüzden e, bunu hani bu bu tartışmaya açık olan bir konu da değil zaten. Tartışmak da istemiyorum bu konuyu. Ee, ama gel gelelim ki hani bu oyunu tabii ki de seviyor muyum? Seviyorum. Sevmesem zaten oynamam. Hani sevmediğim bir şey oynamıyorum ben. Ee, ben eğleniyorum, keyif alıyorum. Zaten oyuncuların çoğu casual. Ee, o yüzden de e, eğer zaten hani eğer bu oyunu profesyonel bir şekilde oynamak isteyenler e, gider ne bileyim Eko'yu işte e, metodu vesaire cartı curtu, yani o bütün tanınmış olan hardcore ve e, kendini duyurmuş e, guildleri takip eder, onlara bakar. Hani kendini duyurmamış e, ne bileyim hani işte world, yani dünya işte ona bile girmemiş guildlerle alakadar olmaz, şey olmaz yani. E, Zirveye taşımak isteyen her, her konuda her şeyi. Ee, neticede dostlar bu şekilde. Hani böyle eventler gelmeye devam edecek. E, o yüzden hiçbir şekilde canınızı sıkmayın. Oyunu gönül rahatlığıyla da alabilirsiniz. Hani ilk başta belki zorlanırsınız ama size tavsiyem oyunu öğrenmeye çalışın. Eğer oyunu gerçekten öğrenmek istiyorsanız, oyunu gerçekten oynamak istiyorsanız oyunu öğrenmeye çalışın. Yani e, ya şu olmuyor diye pes etmeyin. Yani zaten öyle bir yapıya sahipsen bak kendine dürüst ol. Öyle bir yapıya sahipsen zaten on yedisinde indirimler bitiyor. Sonra zaten fiyatı muhtemel hayvan gibi artacak, her şeyin, bütün içeriğin arttı çünkü. Ee, hiç alma yani derim. Ama eğer diyorsan yok ben öyle kolay kolay pes etmem, oynamak istiyorum, öğrenmek istiyorum, bir şeyler başarmak istiyorum diyorsan e, seve seve al, oyna, e, keyfini çıkar. Yani gerçekten güzel bir oyun yani. Güzel bir oyun.
Ve, e, şey sormuştunuz bana dostlar, e, terimleri. Hani burada bu konuda birazcık açık olmanız lazım. Bana yardımcı olmalısınız, olmalısınız ki ben de size yardımcı olayım. Terimlerden tam olarak kastınız ne? O konuyu birazcık açın. Bana yazın, söyleyin, sorun. E, çünkü ha, takdir ederseniz yani yirmi senelik oyun, o kadar çok terimler, zımbırtlar, o bu şu var ki yani hangi birini sayayım, neyi sayayım? Yani bana bir örnekle gelmeli, gelmelisiniz. Belki daha önceki videolarımda illaki değinmişimdir o konuya. E, izlemedi, izlememiş olabilirsiniz. O yüzden, e, zaten bazı şeyleri de şu anki bu videoda da tekrarlıyorum. Daha önce söylemiş olduğum şeyleri. Sizden ricam gerçekten diğer videolarımı da izleyin, beğenin. E, beğenmediyseniz beğenin, abone değilseniz abone olun. E, daha fazla içerik zaten gelecek, gelmekte. E, de, hani şey konusunda kusura bakmayın. Hani mitik, mi, mitiğe girip de size böyle hani net bir şekilde taktik gösteremem. Çünkü o vaktim yok ve o, o grubum da yok. Ee, bunun için çok belli, çok fazla zaman gerekiyor. Yani raid'i durdurmam gerekiyor. İşte hani grubu durdurmam gerekiyor. Diyorum ki işte arkadaşlar bakın şurada şöyle bir şey var. Şurada bunu yapıyoruz. Burada vesaire bilmem ne. Bunu bu sebepten dolayı yapıyoruz falan. Ha, bu, bu şekilde anlatamam yani. Öyle bir, e, öyle bir grubum, öyle bir kitlem yok. Eee, e, tabii biliyorum, eminim ki hani rica etsem bir sürü insanlar gelir, yardımcı olmaya çalışır. Yani bundan hiç şüphem yok. Fakat o onu onu sağlayacak zamanım yok şu anda benim. Yani ben biliyorsunuz bir yandan çalıştığım için ee, ne zaman ki yani ne zaman ki full bu yapmış olduğum işten geçinirim. E, o zaman bu tarz şeyleri yaparız. E, community oyunları yaparız, bilmem ne yaparız, onu yaparız, bunu yaparız. E, aynı şekilde hani bu beğenileri vesaireleri ben sizden boşu boşuna istemiyorum. Emin olabilirsiniz ki biz yükseldiğimiz zaman bunun illaki size de bir şekilde dönüşü olacaktır. Yani beni bilen biliyor zaten. Ben sözümde duran bir insanım. E, o yüzden de hani dediğim gibi beğendiyseniz beğenin. Abone değilseniz de abone olun. Keyfinize bakın. E, ben burada noktalıyorum. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.